Herkese merhabalar. Doktor öğretim üyesi Semih Salman ben. Sinemada Kurgusal Denemelerin Temelleri, Sovyet Sineması Örneği adlı çalışmamı anlatacağım sizlere. Lumière kardeşlerin görüntüye dair denemeleriyle başlayan sinematografi, günümüze kadar pek çok değişim yaşayarak etkisini artırmaktadır. Lotman, Bordwell ve Thompson gibi yazarlar kurguyu keşfeden kişinin Georges Méliès olduğunu belirtmektedirler. Tesadüf sonucunda kurguyu ortaya çıkardığı bilinen Méliès'in film çekimi sırasında kamerası aniden durur. Sonrasında kamera tekrar çalışıp kayıt almaya devam ettiğinde sahnedeki kadının yerini bir erkek, otobüsün yerini cenaze arabası alır. Bu iki görüntü art arda eklendiğinde tek bir filmde planların birleştirilmesi durumunun ortaya çıktığı görülür. Méliès kurguyu tesadüfi bir şekilde keşfettikten sonra daha da geliştirmek yerine sinemanın teatral tarzını sürdüren filmler üretmeyi tercih etmiştir. Amerikalı yönetmen David Wark Griffith ise kurgunun babası sayılır. Griffith'in sinemaya kazandırdığı ilkler şu şekilde sıralanabilir. Geriye dönüşler, Amerikan plan, ayrıntı plan, uzak genel plan, aydınlatmanın dramatik amaçlı kullanımı, gece çekimi, çekim senaryosu haline getirilmiş ilk senaryo, çapraz kurgu, stilize dekor, üç boyutlu dekor, flu görüntü kullanımı, üst açı çekimler, kameranın kaydırılması, çok kısa planların art arda eklenmesi ile oluşan kısa kesmeler ve kesme geciktirmeleri. Bunlar Griffith'in aslında sinemaya kazandırdığı yeniliklerden bazılarıdır diyebiliriz. Sessiz sinemanın ilk döneminde film çekme gibi bir olanağa sahip olmayan Sovyet sinemacıların Griffith, Porter gibi yönetmenlerin filmlerini yeniden kurgulayarak kendilerini geliştirme çabasında oldukları belirtilmektedir. Bu konuyla ilgili şöyle bir açıklama bulunmaktadır Dimitri'den. Başta Eisenstein, Pudovkin ve Kuleshov olmak üzere bazı Sovyet yönetmenlerin kurguyu özel bir film biçimine dönüştürdüklerini savunur yazar ve bu duruma neden olarak da şu açıklamayı yapar. Bu buluşun kaynağı kesinlikle gereksinmelerdi. Almanlar, Fransızlar, İngilizler ve Amerikalılar öykülerini anlatıp ara başlıklar yardımıyla dramatik etkiyi yaratıyorlardı. Batı'da okur yazar oranı yüksekti ama Rus insanının %90'ı okuyamıyordu. Bu yüzden ara başlıkların hiçbir anlamı yoktu. Görüntülerin anlatımcı olması gerekiyordu ve bunu da çok etkileyici biçimde başardılar der yazar. Bu kapsamda da aslında yönetmenlerin çalışmanın ilerleyen bölümlerinde göreceğimiz uyguladıkları biçimsel denemelerin temeli yazarın açıklamasında yatmaktadır. Sovyet yönetmenlerin sinema alanında güçlü bir şekilde mesafe kat etmelerine imkan sağlayan diğer bir etken de Ekim Devrimi olarak da bilinen Bolşevik İhtilali'dir. Wolin söz konusu devrimin başta eğitim olmak üzere her alana olumlu şekilde tesir ettiğini söyleyerek hem sanatçılar hem de kuramcıların işbirliği içine girdiklerini belirtir. Yazar o dönemde sinemanın da bu gelişmelerden etkilendiğini ifade eder.
Bolşevik ihtilali sonrasında ortaya çıkan konstruktivizm akımı, toplumsal yapıda anlaşılır olan ve işlevselliği hedefleyen bir anlayışı temsil etmektedir. Bu akım doğrultusunda hareket eden Sovyet yönetmenler ülkelerinin gelişerek yeni bir görünüm kazanması ve entelektüel gereksinimlerin karşılanması için sinema alanında deneysel yaklaşımlar geliştirmişlerdir. Ve nitekim Lenin 1919 yılında sinema okullarını kurmuştur. Ve hem sosyalist rejimin halka benimsetilmesinde sinemadan yararlanmış hem de Sovyet sineması bu bağlamda geliştirmiştir. Lev Kuleshov çalışma kapsamında ilk ele aldığım yönetmen. Bolşevik ihtilalinden sonra Kuleshov'un sinema atölyesini yönetime getirdiğini belirten Monaco, buna ek olarak Eisenstein ve Pudovkin'in de söz konusu yönetmenin öğrencileri olduğunu belirtir. Sovyet yönetmen Kuleshov ünlü deneyini ise 1921 yılında gerçekleştirmiştir. Bu deney Mosjoukine deneyi, Kuleshov efekti, K efekti gibi değişik adlarla bilinir. Fakat ağırlıklı olarak literatürde Kuleshov efekti dikkat çeker, daha çok yer alır diyebiliriz. Bu Kuleshov efekti ile ilgili de tabii sinemada birçok kaynakta farklı anlatımlar yansıtsa da yani sıralamanın değiştirilmesi ya da yeni eklemelerin yapılması ya da o çekilen sahnelerdeki aslında ana karakterin değişimi gibi pek çok eklemeler yapılsa da sonrasında temelinde aslında Pudovkin'in Film Technique and Film Acting isimli kitabında bu çalışmanın temelini anlattığını görmekteyiz. Şöyle ki çalışmada Kuleshov ve Pudovkin oyuncu Mosjoukhine'in ifadesiz yakın çekimini alırlar. Daha sonra bu çekimi çorba dolu bir tabak, tabutta yatan ölü bir kadın ve oyuncağıyla oynayan küçük bir kızın çekimleri arasına yerleştirirler. İzleyiciler bu görüntülerden oldukça fazla etkilenmişlerdir. Onlara göre aktör tabağa iştahla, tabuta hüzünle ve çocuğa sevgi dolu bakmaktadırlar. Halbuki üç vakada da aktör Mosjoukhine'in yüzü aynıdır. Burada da kurgunun algıyı nasıl etkilediği, nasıl değiştirebildiğini görmekteyiz. Kurgunun sinemadaki gücü deneyle beraber ortaya çıkarılmıştır diyebiliriz. Kuleshov bununla beraber pek çok deney yapmıştır kurguya ilişkin. Ve sonrasında Pudovkin'i ele aldım çalışmamda. Pudovkin sinema anlayışını kurgu temeli üzerine kuran bir yönetmendir. Dayandıran bir yönetmendir aslında, öyle demek daha doğru. Ve kurguyu filmsel gerçekliğin yaratıcı gücü olarak görür ve bu durumu doğanın ham maddeyi sağlamasına benzetir. Yönetmene göre fotoğraflanan aktör filmdeki görüntünün kurgulanması için sadece ham maddedir. Griffith'in sinema anlayışından etkilendiği bilinen Pudovkin için kurgu çekimden önce başlar. Yönetmen önce aklındaki filmi parçalar halinde çeker, sonra da birleştirme safhasına geçer. Kurguyu gerçekliğin dili olarak gören yönetmen, Montaj sırasında bu gerçekliği yeniden inşa edebileceğini düşünmektedir ve parçalardan bütüne doğru ilerler. Ona göre film plan plan, çekim çekim, sahne sahne, sekans sekans oluşturulmalıdır. Filmin yapımcısı duvar ören duvarcı gibidir. Seyircinin reaksiyonu ağır ağır artan bir gerilimle biçimlendirilir. İşte bağlantısal kurgunun temelini oluşturan kişi diyebiliriz. Yani bu yöntemin temelini oluşturan kişi diyebiliriz Pudovkin için. Griffith'in uyguladığı çalışmaları daha da ileriye götürdüğünü söylemek mümkündür. Ve 5 ayrı kurgu tipine yer verir Pudovkin çalışmalarında. Kontrast, koşutluk, simgecilik, eş zamanlılık ve yinelemeli motif. Ve sonrasında da bağlantısal kurgu ve bağlantı adı verilen etkileşim kuramını geliştirmiştir yönetmen. Ana adlı filmi de tabii ki de öne çıkan en önemli çalışmasıdır diyebiliriz Pudovkin'in. Aktörün mutluluğunu vermek için doğanın içindeki pek çok hareketin görüntülerini kullanmıştır Pudovkin burada. Kuleshov ve Pudovkin pek çok deney yapmışlardır kurguyu daha da ileriye götürmek için. Buna ek olarak Kuleshov'un bir diğer öğrencisi Eisenstein ise onlardan farklı bir yol izleyerek kendi kuramını ortaya çıkarmıştır. Ve nitekim yönetmenin ortaya çıkardığı bu kuramın temelinde de aslında çarpıcı kurgu anlayışı yer almaktadır. Çekimi kurgunun hücresi olarak gören Eisenstein kurguyu çatışma açısından ele alır ve Grev filmi, yani dilimize grev olarak çevrilen filmde işçilerin öldürüldüğü sahnenin hemen sonrasında kesim evinde boğazlanan bir boğa gösterilir. Her ne kadar konular ayrı da olsa Eisenstein burada çağrışım oluşturma amacını taşır. Birbirinden bağımsız iki çekimi bir araya getiren yönetmen görüntülerin alabildiğine coşkulu bir güç kazanmasını sağlamaya amaçladığını belirtir. Ve 5 ayrı kurgu yöntemi geliştirir. Ölçümlü kurgu, ritmik kurgu, tonal kurgu, üst sistemsel kurgu ve anlıksal kurgu. Potemkin Zırhlısı filmi de Eisenstein en çok bilinen filmidir diyebiliriz. Montaj aracılığıyla yarattığı etkilerin üzerinde durur yönetmen. Eisenstein'in filmde zaman akışını bozup eylemin süresini uzatmasına dikkat çeken Nilgün Abisel, ilk bölümde genç bir denizcinin tabağı kırışının 3 ayrı çekimden verilerek eylemin süresinin uzatıldığını belirtir. Potemkin Zırhlısı filminde en çok dikkat çeken sekansın ise Odise merdivenleri olduğu söylenebilir. Diyalektik kurgunun gelişimini sağlayan Eisenstein, gelişime açık bir yönetmen olarak da bilinmektedir. Pek çok konu ve kuramla ilgilenen yönetmenin sinemanın ilk dönemlerindeki katkısı yadsınamaz bir gerçektir. Kurgunun her şeyden önce geldiği fikrine dayandırır Eisenstein sinemasal anlayışını ve film kuramının temelini de bu yönde oluşturmuştur.
Çalışmada son olarak Vertov'u ele aldım. Bir diğer Sovyet yönetmen. Vertov belgesel türünde çekimlere ağırlık vermiş, gerçekçi anlayışa sahip bir yönetmen olarak dikkat çeker. Eisenstein, Pudovkin ve Kuleshov gibi Sovyet yönetmenlerden ayrı bir noktada yer alan Vertov, filmlerini estetik bir kaygıyla oluşturmamıştır. Sinegöz kuramını geliştiren yönetmen, stüdyodan ve yapaylıktan uzakta, görünenin arkasında yatan durumları göstermek için insanları doğal haliyle sokakta kameraya kaydederek belgesel çeker. En çok bilinen filmi de Kameralı Adam'dır. Dilimize bu şekilde çevrilmiştir. 1929 yılında gösterime girmiştir söz konusu film. Kamera sokaklarda dolaşarak gündelik hayatın temposunu yakalamaya çalışır burada. İdealist bir yönetmen olan Vertov'un sinema alanında o dönemin modasına uymaktan ziyade kendi fikirlerini ve görüşlerini filmlerinde yansıtmaya çalıştığı söylenebilir. Ve bu bağlamda sinemaya yaklaşım açısından diğer yönetmenlerden ayrılan Vertov'un kurguyla ilgili çalışmalarında bu yaklaşımdan etkilendiği sonucu çıkarılabilir. Çalışmada incelenen Sovyet sineması ve dört önemli yönetmenin kurgu ilişkin denemeleri ve geliştirdikleri yaklaşımlar incelendi. Söz konusu yönetmenler kurguyu birbirlerinden farklı perspektifte değerlendirerek bu kavrama güçlü anlamlar yüklemiştir. Yönetmenlerin çalışmaları sinemanın her döneminde günümüzde etkisini göstererek pek çok yeni yönetmene farklı özgün bakış açısı kazandırmıştır. Elde edilen bulgulara göre Sovyet yönetmenlerin filmlerinde tercih ettikleri biçimsel denemelerle kurguya yeni anlamlar yükledikleri ve bu kavramı bir kurama dönüştürdükleri sonucu çıkarılmıştır. Herkese çok teşekkür ediyorum beni dinlediği için. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.